Arkadaşlar, son zamanlarda CHP'den AK Parti'ye geçen belediyelerin aslında kimi desteklediklerini bir inceleyin. Çoğunluğu Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyor ve Kemal Kılıçdaroğlu düşer düşmez CHP'den AK Parti'ye geçmeye başladılar. Böyle peyderpey geçtikleri için fazla dikkat çekmediler. Peki hiç sordunuz mu bunlar neden CHP'den AK Parti'ye geçiyor? Neden yıllardır CHP'deydiler? Neden şimdi AK Parti'ye geçme kararı aldılar? Tam da Kemal Kılıçdaroğlu düştükten sonra. Yani Kemal Kılıçdaroğlu yıllardır CHP'yi uyuttu ya. CHP'yi de CHP'ye oy vereni de. Antalya CHP'nin oylarıyla belediyeyi aldı, AK Parti'ye geçti. Aydın CHP'nin oylarıyla belediyeyi aldı, AK Parti'ye geçti. Bunun gibi bir sürü belediyeler var. Bu aslında adalet mi? Yani benim gözümde birinin oyunu bir partiye alıp başka partiye taşımak doğru olmaması gerekiyor. Tamamen kaldırılması gereken bir kural. Ben böyle düşünüyorum. Sizleri bilemem. Buyurun bakın, Antalya Belediye Başkanı CHP'den AK Parti'ye geçer geçmez hemen Cumhurbaşkanı'nın, daha doğrusu AK Parti Genel Başkanı'nın elini öpmeye çalışıyor. Surata bak ya. Surata bak.
Vereyim mi?
Ulan yıllardır eleştirdiğin adamın elini öpmeye eğiliyorsun ya. Siyaset böyle bir şey arkadaşlar. Ben bu sebepten ötürü siyaseti sevmem. Sadece vatanseverim.